Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılız bu sabah? Koca bir tatilden sonra tekrardan işe başlamak nasıl geldi acaba? Gerçi belki de tatilini uzatmışsındır, bilemem. Ben senin için yine sosyal medyayla güne başlamak istiyorum. Instagram'da Prive hesap diye bir şey gördün mü? Evet, adı Prive hesap. Yani şunları çok duymuşuzdur. Fake hesaplar, işte bunun tam tersi artık Prive hesaplar var. Gençler arasında da oldukça yaygınmış. Bu daha özel ve samimi bir çevreye sahip. Buraya hitap etmek istiyorsan kendine bir tane de Prive hesap açıyorsun. Bunu dışarıya kapalı yapabilirsin, belli bir kısmı açabilirsin. Yani tamamen senin belirleyeceğin, kişiler senin belirleyeceğin içeriklerle samimi bir hesap oluşturmak için. Bilmiyorum gerek var mı ama gençler için demek ki gerek varmış. Ayrıca özellikle isimlerini de daha farklı belirliyorlar. İlgini çekiyorsa belki bu sabah bunu araştırarak sen de başlayabilirsin. Sana bir haberim var, Doğanay'ın Dünyası başladı. Doğanay'ın Dünyasındayız. Az önce sana bir soru sormuştum. Ayağında şu an bir terlik varsa bak bakalım trendleri yakalamış mısın diye. Çünkü şimdi sana terlik trendlerinden bahsedeceğim. Malum önümüz yaz. Artık spor ayakkabılara mahkum etmemeliyiz. Belki de bu güzel ayaklarımızı. Ne dersin? Şimdi şu plastik çok fazla giyilen hani türde, şimdi marka veremiyorum, terliklerde platform olan modelleri daha fazla. Evet, modaymış. Ben de baktım geçtiğimiz gün mağazalara. Gerçekten yer gök platform terliklerle dolmuştu. Bence çok zor giymesi. Bir de plastik ne gerek var bilmiyorum ama işte moda eşittir moda. Parmak arası terlikler gitmiş. Daha fazla iki bantlı, üç bantlı veya çapraz bantlı terlikler gelmiş. Son olarak da ortopedik terliklere de artık insanlar yöneliyor. E tabi sağlığımız gerçekten bazen güzellikten daha önemli olabiliyor. O yüzden de belki daha şık ortopedik terlikler belki de yapmışlardır. Ben daha görmedim. Doğanay'ın Dünyası'nda aa, Derya Ulu'nun Harbiye konserinden bahsetmemişiz. Hemen gidip seninle oraya bir yolculuk yapalım. Harbiye konserinde giydiği kıyafeti gördün mü? Bu arada Harbiye konserlerinin başlangıcı da Derya Ulu'yla başlıyor. Şöyle ben gördüm gri böyle pomponları olan bir kıyafet ama o kadar masum değil gerçekten. Çünkü kendisi on beş kiloymuş. Düşünsene iki saat veya iki buçuk saat konser veriyorsun ve üzerinde on beş kilo ağırlık var. Omuzlara bilen bir yüktür bu yani. Bir yandan dans etmek zorundasın, bir yandan şarkı söylemek zorundasın. Bir yandan da düşünsene mesela on beş kiloluk bir çocuk sürekli kucağında taşıyorsun. Vallahi zor iş, ne yalan söyleyeyim ama evet güzel olmuş, evet şık olmuş ama güzellik için buna değer mi? Ben değmeyeceğine inananlardanım. Doğanay'ın Dünyasındasın. İkinci saate her zaman ilginç konularla veya komik detaylarla başlamayı seviyorum. Malum düğün sezonu açıldı. Peki bu düğünlerde bir de gelin arabaları mevzusu var ve üzerine yazılan yazılar her zaman güldürmeyebiliyor. Bakalım şimdi romantik gelin arabası yazıları dediğimizde karşımıza neler çıkıyor? Dünya sizin olsun, dünya güzeli benim oldu. Meleğimi aldım, cennete gidiyorum. Bakalım kaçını beğeneceksin şimdi. Benim kalbimi vuracak şu romantik gelin arabası yazısı karşımıza çıkacak mı? Seni ömrüme yazdım. Son durak mutluluk. Al yazmalım. Ama yani şu an hiçbirine ben kapılamadım. Ben de bir kadınım. Bir dilek tuttum, kabul oldu. Dünya oydu, o da benim oldu. Evleniyoruz, mutluyuz, yetmiş iki bin lira borçluyuz. Bu herhalde çok eskiden söylenmiş olsa gerek ki şu an sen milyonları bulursun, o borca girersin. Evimi sattım, ev alamadım yazardım ben olsam. Aa bak olmaz mı? Olabilir. Senin karşılaştığın komik araba yazısı var mı acaba? Varsa yaz Doğanay Cireli Instagram hesabına. Doğanay'ın dünyasındasın. Koca bir tatil geldi, geçti. Valizini hazırlarken nelere dikkat ettin bilmiyorum ama bence valiz hazırlamak her zaman zor. Ama stressiz bir yolculuk hazırlığı istiyorsan tatil valizinde mutlaka olması gereken bazı şeyler varmış. Şimdi sen de bu tatilde yanına almış mısın ya da daha önümüzde çok tatil var. Bundan sonra alabilirsin, ne dersin? Mesela tabii ki uygun kıyafet, ayakkabı ve aksesuarları herhalde ihmal etmiyoruzdur yani. Daha fazla dağa taşa gidecekken topuklu ayakkabı almıyorsundur. Şimdi bundan bahsetmeyeyim. Yolculuk konforunu arttıracak eşyaları alabilirsin. Mesela yolda uyumayı seviyorsan göz bandı olabilir. Yol seni tutuyorsa mide bulantısını önleyecek belki ilaçları yanında tutabilirsin. Ya da yolda telefonda ya da tablette bir şey izlemeyi seviyorsan belki de telefon tutucular alabilirsin. Yani biraz da hayatı kolaylaştıracak aksesuarları yanında taşı diyorlar. Güneş koruyucunu kesinlikle unutma. Ay gerçekten onu unuttuğumuzda sonra tatil yerlerinden almaya çalışıyoruz. Bakın çok pahalı. Neredeyse beş katı. Tamam abarttım ama iki katı olacağı kesin. Kişisel bakım ürünlerini de aynı şekilde unutmaman lazım. Aman gidince oradan alırım. E diyebilirsin tabii ki belki de. Yani ona göre bütçem vardır ama gerek var mı? Bir liste yapıp çek atıp öyle yola çıkman belki daha iyidir. Doğanay'ın dünyasındasın. Evet, olduğu kadar astroloji sevenler hadi gel toplan ve başlıyorum tabii ki. on Haziran bak güzel. Jüpiter sıfır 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 üçte Yengeç burcuna girmiş. Bu ne demek oluyor? Tabii ki yengeçle ilgili şeyler. Yani aile bağlarımız artık daha güçlendi. Yani bugün bir uyanmışsın. Aa, aile bağlarımı daha güçlü hissediyorum. Ev hayatında büyüme, genişleme dönemi. O zaman belki de ne bileyim ben <laughs> korunabiliriz arkadaşlar. Şimdi istenmeyen şeyler de olmasın ama istiyorsanız bak olumlu açılar da var. Duygusal güvenliğini artırarak ruhsal büyümenin de içinde olmak isteyecek misin? Yani güvenli limanlar, güvenli arayışlardasın. Hem özel hayatında hem de iş hayatında güven duygun oldukça ağır basacakmış. Yani genel olarak şöyle bir toparlarsak sürecimiz içsel huzur ve dengeyi getirecek. Eh güzel. <laughs> Uzun süredir de aradığımız şeylerdi.
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.